はい。<music> <music> çok sağ ol. Teşekkürler farksız. Merhaba, bugün gelmiştim. Tamam teşekkürler. Hoş geldiniz. Tamam. Evet, bu da bu dozda. Çok sağ ol.

Önce sağlık, önce toplum. Mustafa Kemal Atatürk ile Hastanesi'nin buluştuğu bir nokta olduğunu öğrendim. Biz bayramınızı kutlarken size Mustafa Kemal Atatürk imzalı Eşte Paşa Hastanesi'ne iki tayin belgesi vermek istiyoruz. Şöyle bir öykü. Biri Almanya'da Eşte Paşa Hastanesi'ne 1910'lu yıllarda geliyor. Savaş döneminde de burada kalıyor. Savaş döneminden sonra da burada çalışmış. Ee, çalışması için onay belgelerini dönemin reisi Cumhur'u Mustafa Kemal Atatürk imzalamış. burada bulunmak, sizleri görmek, sizlerin elinizi tutmak, onların Mart'ınızı kutlamak benim için çok önemli, çok özel. BD Başkanı olduğum günden beri bana sorduğu bir soru var. Mesleğinizi özlüyor musunuz? E, i̇tiraf ediyorum. Yani şu hastaneden kapı, hastanenin kapısına içeri girdiğim zaman mesleğimi özlediğimi hissediyorum. E, çok özel bir yaşam şekli doktorluk. 6 yıl tıp okuduktan sonra 30 yılda ikinlik yapınca 36 yıl insanın tabi iliklerine kadar işliyor bu meslek. Hastane bazen hani evin yerini alıyor. Hastane bizim için ev aslında. Buralarda kurduğumuz dostluklar, arkadaşlıklar ömür boyunca devam eden şeyler oluyor ki aranızda sınıf arkadaşım var, beraber çalıştığım doktor arkadaşlarım var onlarla burada buluşmuş olduk. Büyük bir onur tabii benim için. Beni de bir sürü insan aradı. E, bayramımızı kutlarım diye. sizlerin huzurunda onların hepsine teşekkür ediyorum. Beni halen doktor olarak gördükleri için. Doktorluk mesleğini fiilen yapmıyor olsam da, yani bana mesleğiniz nedir diye sorulduğunda ben doktorum, cerrahım diyorum. E, bu şekilde söylüyorum hala. Belediye başkanlığı geçici bir sorumluluk toplumun sizi kamusal e, yönetim açısından geçici olarak görevlendirmesi durumu. E, tüm İzmir e, bana bu görevi verdi ama e, ben doktorları temsilen ayrıca bu görevde bulunmanın özel bir sorumluluk olduğunu da düşünüyorum. İzmir'in biliyorsunuz bir doktor, belediye başkanı daha önce oldu doktor Behçet Uz ailen ismiyle, o dönem yaptıklarıyla herkesin hatırladığı ve minnet dolu olduğu bir insandır, çok özel bir insandır. Ee, i̇nşallah e, onun gibi güzel hizmetler yaparak e, bu dönemi tamamlayabilirim diye kendi adıma hissettiğim şeyim bu, sorumluluğum bu. İzmir'de e, hekimliğin, tıbbın, koruyucu hekimliğin, e, acil tıp hizmetinin, insanların çaresiz durumlarda kaldığı her durumda onlara çare olmanın e, ne olduğunu, nasıl dönemde olduğunu bilen kişiler olarak tabii ki elimizden gelen en iyisini yapmalı ve açıkçası Türkiye'ye aslında örnek olacak alternatif bir sağlık sisteminin olabileceğine dair de bir örnek ortaya koymalıyız. Bu, buraya gelen hiçbir hastayla hiçbir şekilimizin, çalışanımızın arasında parasal e, iletişim yok, para ile ilgili bir konuşma olmuyor. Ve biz öyle de bir görüntü içerisindeyiz. Sanki bu hastaneye sığamayan, böyle dışarıya taşmak için sabırsızlık istenen insanlarız. İzmir'deki tüm meslektaşlarımıza da bu yapmak isterim ki, e, Eşrepaşa Belediye Hastanesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sağlık çalışanları, ailesi Sizleri de buraya bekliyor. Burada bizim de aynı duyguyu hissederek çalışmak isteyen herkese kapımız açık. Herkesin mutlu olacağı, hem yaptığı işten hem de e, insanca bir muamele göreceği bir çalışma ortamını kurmaya hazır bir belediye başkanı var. Başka bir sağlık sisteminin olduğu bir hastane var. Performans kaygısı olmadan, rakamlara takılmadan, çalışılan, hekimlerin şehrinin her köşesindeki hastanın derdini dert edindiği bir hastane var. Orası burası. Ben burada çalışmayı seçtiğiniz için hepinizin bayramını kutlarken önünüze saygıyla eğiliyorum. 14 Mart 1919'da işgal sırasında bir grup tıp öğrencisinin işgale karşı baş kaldırısını gün aslında bugün. Bu yüzden dünyada sadece 14 Mart tıp bayramı olarak Türkiye'de kutlanıyor. Ve sonrasında Mayıs 1919'da Atatürk'ün Samsun'a çıkışını düşündüğünüzde çok da özel bir gün olsa gerek. <laughs>